Atatürk. Ablamın oğlu Barış 1. sınıfta okuyor. Barış dün akşam dersten sonra bize geldi. Eve girer girmez babamın nerede olduğunu sordu. Babamın balkonda gazete okuduğunu söyledim. Koşarak babamın yanına gitti. Çantasını açtı. İçinden bir kitap çıkardı. Kitabın sayfalarını çevirdi. Atatürk'ün resminin bulunduğu sayfayı buldu. Atatürk'ün resmini babama göstererek dedi ki, "Büyük babacığım, ben Atatürk'ü çok seviyorum. Ancak hakkında yeterli bilgim yok. Bana Atatürk'ü anlatır mısın?" Babam Barış'ın saçlarını okşadı. Yanaklarından öptü. "Akıllı yavrum benim. Atatürk'ü sevmene çok sevindim," dedi. Sonra da Barış'a şunları anlattı. Ve büyük babası Barış'a Atatürk hakkında neler anlatmış olabilir? Mustafa Kemal Atatürk Selanik'te doğdu. Annesinin adı Zübeyde Hanım'dır. Babasının adı Ali Rıza Efendi'dir. Kız kardeşinin adı Makbule'dir. Atatürk ilkokulu bitirince askeri okula gitti. Atatürk'ün öğrencilik yaşamı çok başarılı geçti. Öğretmenleri onu çok severdi. Matematik öğretmeni ona Kemal adını verdi. Mustafa olan adı Mustafa Kemal oldu. Atatürk vatanını ve ulusunu çok severdi. Ulusumuzu mutlu ve huzurlu yaşatmak için çok çalıştı. 1938 yılında hastalandı. Atatürk 10 Kasım'da İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda öldü. Onun anıtkabiri Ankara'dadır. O ölmedi. Türk ulusunun kalbinde yaşıyor. Atatürk'ün bizim için yaptıklarını unutmayalım. Cumhuriyeti koruyalım. Büyük babacığım, verdiğin bilgiler için teşekkür ederim. Ben de okuyup Atatürk gibi büyük adam olacağım. Yurdumun ve ulusumun daha da ilerlemesi için çok çalışacağım, dedi Barış. Müfit Aksakal.